Evet dostlar. Delilik mi, sevda mı? Adını siz koyun. Bu karda kışta yukarı doğru gidiyoruz. Şu dağların arka tarafına geçeceğiz inşallah. Karşıdaki olta atacağız dedik ya. Gidiyoruz bakalım, kar yağıyor. Yine bastırdı. Biraz sonra herhalde ortalık beyazlayacak. Çünkü her taraf kapattı geliyor. Bilmiyorum, bu bir sevda mıdır? Adını siz koyun. Ortam 10 numara ama. Musa hocam bu kar durmayacak mı ya? Yağacak mı?
Bembeyaz oldu baksana yine.
Yine beyazladı ortalık. Sabaha dolduracak herhalde.
Sabah 10 santim gözüküyor sanki.
Bu sabah ilginçti ya. Akşam yattık. Az az bir kar yağar gibi sanki. Öyle şey şey. Sabah bir kalktık her yer <laughs> 5 santim falan kar olmuş. Bembeyaz kapatmış. Şimdi yine yoğun bastırdı ama. Çadır lezzetlerine hoş geldiniz. Aşçıbaşımız Musa Bey sadece tarifinin kendinde olduğunu iddia ettiği, başka kimsenin bilmediği özel bir yemeği vardı. Onu yaptı bu akşam. Gerçekten iddialı bir yemek. Paket döner. Paket döner. Paket de burada.
Pakette bu.
Kendisi yapmış. Tarifi kendine varmış. Ve pilav.
Pilav için ne diyeceğim peki?
Pilav için bakacağız. Aç bakayım bir.
Açabilsem.
Açamadı. Hop. Oo. Bu akşamki yemeğimiz pilav döner. Patates kızarttık. Çadır lezzetlerinde.
Allah.
10 numara ortam. Musa hocam ellerine sağlık. Bu döneri nasıl yaptın hocam?
Afiyet olsun.
Bir yani tarifi sadece sende varmış ama bunu.
Bu paketi özenle ilk önce açtık.
Ya açtım.
Şu bıçak kullandık.
Şu bıçağı kullanarak. Ondan sonra.
Peşinden şu tavaya koyduk.
Ve bu eşsiz lezzete.
Ateşimizin yoğunluğu çok önemli.
Evet.
Isısı tam böyle 92,5 olacak.
Yüz olmayacak değil mi hocam?
Yok, olmayacak.
Kaynar yoksa. Aynen. Bakın buraya dikkat.
92,5 en ideali.
92,5 olacak dedi büyük aşçıbaşı Musa Bey. Ekibin aşçısı. Evet beyler, mekanımızdayız. Şimdi yemek yiyeceğiz. Herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar 11 Nisan sabahından herkese günaydınlar. İkinci günümüzdeyiz. Kampımızın ikinci günündeyiz. Musa hocam ne düşünüyorsun? <laughs> Hiç iyi düşünmüyor, <laughs> donuyoruz.
Donuyoruz.
Daha soba da yanmadı.
<laughs> Donduk.
Şu an yeni kalktık ama size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar <laughs> demiştik ya 10 Nisan böyle böyle diye. Bir de şu kar yağışına bakar mısınız? Musa hocam kül döküyor. Evet. Evet, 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 evet. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Ben ha bu da güzel ama biz balık malık tutamadık şu an. Yani ama bu karda böyle burada kamp yapmak bu da çok güzel.
Evet, yoğun bir kar yağışı var. Çok güzel ortam ya. Şimdi biraz sonra bir geziye falan çıkarız. Kahvaltı yapalım. Ortamımız yine çok güzel. Çok şahane. Yani işin güzellik tarafı bu mevsimde. Ya artık zaten devlet açıklama yapmış. Bu sene yazı yaşanmayıp direkt kışa bağlayacağız diye. Galiba öyle olacak. Bu sene direkt kış. Çok güzel ortam. Dostlar, son günümüzde öğlen saatlerimiz. Yine biraz sonra balığa çıkacağız. Musa hocam kolay gelsin. Sadece yine tarifi kendinde olduğunu iddia ettiği. Neyle hocam?
Açayım mı?
Bir açsana. Sadece özel tarif. Başka yani bir tek büyük şef Musa sucuklu tost diyor.
Bak açıyorum. Toz.
Kendimde tarifi diyor. Başkası bunu bilmez diyor. İddia ediyor. Biz bize buradan şikayetçiyiz arkadaşım. Şu şikayetimiz var bizim. Biz bu tatil köyüne gelirken Şener Palas'a gelmiştik. Tatil köyü. Yüzme havuzu dediler. Yüzme havuzu yok. Hava yaz olacak dedi. Musa arkadaşım şey getirdi. Şortunu getirdi. Değil mi?
Yani.
<laughs> Şortla geldi bu adam. Ben yüzeceğiz dedik. Yazlık şezlonglara uzanacağız dedik. İşte öyle bir hava yok. Kar yağıyor. Ve hala kar yağıyor. Şener Palas bizi kandırdı. Doğa çok güzel. Hala kar yağıyor. Sabah her taraf bembeyazdı, eridi. Yine yağıyor, yine başladı. Eşeğimizde de ufak bir tadilat yaptık. Ortaya da bir aparat attık. Evet. Tostumuzu yiyip şimdi bir yani şey gibi oldu. Tostumu yiyorum bekliyorum gibi oldu ama affedersiniz. Tostumuzu yiyip şimdi bir ileriye balığa gideceğiz. Dip oltalarıyla bir deneyeceğiz bakalım. Bütün çareleri kullanıyoruz. Size sırf görüntü alabilelim diye ama zaten derenin durumu belli. Balık çıkmayacağı belli. Belki bir ay sonra falan çok güzel balıklar alırız buradan dip oltasıyla da. O bekiri dediğimiz kaya balığı, bıyıklı balığı alabiliriz yani. Hadi bakalım bir tostumuzu yiyelim de bir daha bir deneyelim. Dostlar, yoğun kar yağışı altında oltalar elimizde.
Yine oltamızı aldık.
Yine oltamızı aldık.
Gidiyoruz.
Yukarıda demin dediğim güzel mekana gideceğiz. Orada bizim orada bir iki banko yerimiz var dip oltası ile ilgili. İnşallah bakalım orada bir balık alabilirsek. Zaten yakala bırak yapacağız da. Ama dere çok kötü. Hava çok kar yağışlı. Bugün Nisan'ın 11'i. Yani böyle bir ilginç bir hava.
Ama inanın çok güzel ortam var. Yani şu havayı yani ileride belki 10 sene sonra bile konuşacağız yani. Nisan'da 11'inde. 3 gündür yoğun kar yağıyor arkadaşlar. 3 gündür kar yağışı var. Bir açıyor, kar hemen eriyor. Arkasından hemen tekrar beyazlatıyor. Bir açıyor, bir kapatıyor. Sabah uyandık, 10 santim karla uyandık. Bakalım bugün son günümüz. Bir de güzel balık yakalayıp da size gösterebilsek bizden mutlusu yok. Olta atacağımız mekanda görüşelim. Evet arkadaşlar, hocam bir gelsene buraya, bir konuşalım. Balık yakalayacağımız mekana geldik. Şöyle ben bir kameramızı alayım. Bu şekilde bakın şurada bu kısım çok güzel. Şu durgun yerler var ya. Burada olta atmayı deneyeceğiz. Mekan çok güzel. Hocam ne diyoruz? Biz <laughs> 3 gün 2 gündür buradayız. Yani Cuma günü gece geldik.
Ne zaman geldik? Cuma günü geldik.
Olta atmadık, yer bırakmadık.
Cumartesi günü oltayı attık.
Derenin durumu böyle arkadaşlar. Yani biz ustaysak bugün mutlaka balık yakalayacağız diyoruz. Yani son günümüz olmasına rağmen zorlayacağız şartları, size güzel bir çekim, güzel bir balık göstereceğiz. Eğer <laughs> bu bizim şeyimiz olacak değil mi hocam? Neydi?
Çok da vaktimiz kalmadı zaten.
Kalmadı. Zaten son saatlerdeyiz.
Akşam oldu. En fazla bir saat vaktimiz kaldı.
Akşam üzeri. Aynen öyle. Bu bir saat vakitte de arkadaşlar.
Bakalım nasip.
Ya eğer biz ustaysak bugün alacağız. Değilsek yakalayamayacağız. Hocam dantel falan yapacak. Ben de origami kağıt katlama sanatına geçeceğim. Bu işleri bırakacağız artık. <laughs> Bakalım hadi rastgele diyelim. Musa hocam şimdi solucan takıyor. Bugün solucanla avlanıyoruz. Ciğer de denedik. Suyun bulanık olduğundan dolayı solucana daha iyi geleceğini tahmin ediyoruz. Bakalım böyle bir trofe bir balık alabilirsek. Evet hocam.
Şimdi şu ne yapalım? Şu akıntının yönüne atalım değil mi?
Aynen. Mesela şu tam köpüren yerin bu tarafına atarsak mekan 10 numara.
Tamam.
Ya inşallah son gün son saatler güzel balık çekeriz de. Hani zaten yakalayıp bırakacağız. Çok güzel hocam. Aynen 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 10 numara.
Dokunmayalım.
Aynen az biraz da gerçek hocam. Şu zili de vereyim sana hocam. Şunu da takıver hocam. Evet dostlar.
Haydi bakalım.
Hocam güzel bir atış yaptı. Hadi rastgele hocam.
Hadi inşallah.
Öbür oltamızı da atalım abi.
Bu defa olacak inşallah.
<laughs> Bu sefer inşallah olacak. Hadi bak.
Şimdi ikinci oltamıza sallayacağız.
İkinci oltada gidiyor. O.
Gayet güzel bir ateş.
Evet. Arkadaşlar iki tane olta attık. Yani limitlere uyma anlamında. Zaten yakala bırak yapacağız ama yine de kurallara uymamız gerekiyor. Çünkü oltalarımız üçer kancalı. İkisi de bir Musa'nın bir benim oltamız var. Tek kancalı olsaydı iki daha fazla olta kullanabilecektik. Bu şekilde de bir riayet edip kurallara. Hadi bakalım rastgele diyelim. Hocam buna bir kere vurdu bak. Musa hocam. Bunu bir salladı. Şuna bir kere vurdu diyorum yani.
Balık geldi.
Vallahi mi diyorsun?
Yuttu oltayı.
Oo. Arkadaşlar. Hemen dibimize attık. Burada yakın yerde. Hocam.
Bak yakından çek.
Oo, torpido giriyor. Dur dur. Kamerayı alayım bir yakın çekim yapayım hocam ona ben. Hocam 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 hocam. Bir daha büyük laf konuşmayacağım hocam. Balık yakalayamazsam danteldir, şudur budur. Origami yok arkadaşlar. Ben balıkçıyım. Burada sözümüzü tutmuş olduk. Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Uf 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 uf. 1,5 kilo, 2 kilo. Oo, karnı çok şiş hocam bunun. Tutar mısın şöyle?
Bunun içi dolu.
Hocam bu var ya 8 ay 15 günlük olmuş. Çok az günü kalmış. Bakın arkadaşlar. Tatus kefalın karnına bakın. Kasmanın karnına bakın. Bayağı maşallah maşallah. Çok güzel bir balık.
Tabii şimdi bunu salacağız.
Tabii tabii tabii. 1,5-2 kiloluk bir balık arkadaşlar yine tuttuk.
Dolu olduğu için.
Yine sözümüzü tuttuk. Kar, kış, soğuk. İnan var ya sucuk gibi olduk yani, hani derler ya ıslanmış şey gibi, sıçan gibi derler ya, affedersiniz ama öyle böyle bir soğuk yok. Öyle devamlı kar yağıyor, durmuyor. Ama en sonunda mükafatımızı aldık hocam. Evet. Hocam şuraya kamerayı ben yine bir kurayım. Evet hocam.
Çok güzel balık.
Ay, şuna bak. Dostlar. <laughs> 1,5 kiloluk bir kasma ve yumurtlamaya çok az kalmış. Biz bunu hiç rahatsız etmeyelim fazla, değil mi hocam? Hocam.
Yani tam da ümidi kesmiştik.
<laughs> Aynen.
Yavaş yavaş toplanmaya başlamıştık.
Artık son günümüz, son saatlerimiz.
Son dakika golü oldu bu.
Çadıra gidip toplanacağız arkadaşlar. Biraz sonra. Güzel balık aldık hocam, sen sal onu.
Haydi bunu salalım.
Dur ben size şey yapayım. Hocam bir saniye yine. Evet.
Çok balığı
Güle güle diyelim mi?
sıkıntıya sokmadan.
Yine gelsin. Evet. Çok güzel bir balık. Hadi güle güle arkadaşım. Teşekkür ederiz bu aksiyonu yaşattığın için. Çok güzeldi ya. Hocam herkese <laughs> aynen.
Çak.
Nihayet en sonunda son dakika golümüzü attık.
Son dakika.
Ya bir ara var ya hiç gelmeyecek diye korktum hocam.
2 gün boyunca
Hayır dedim ya, bir de şimdi kamerada iddialı iddialı büyük büyük laflar ettik. Bir daha büyük laf etmek yok arkadaşlar. Ben ne dantel örerim <laughs> ne origami yaparım abi.
baksana oltayı yıktı geçti hiç.
Aha, ağacımızı yıktı. Şu ağacı dikmiştik.
Bana mısın demedi. <laughs>
Bayağı da kalın bir ağaç diktik ama belliydi balın büyüklüğünden ya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel bir gün. Son günde son balığı aldık. Son anda balığı aldık yani. Artık yavaş yavaş toplanacağız. Çadırda görüşelim arkadaşlar.
Evet dostlar, benim için diyorlarmış ki Şener fındık kırıyor. Yani keyfinden fındık kırıyor. Evet keyif. Musa. Hocam. Duydun mu sesi? Kurt.
Ses geldi bakalım ama.
Vallahi kurt sesi lan. Yemin ederim kurt sesi. Hocam. Bak bak bir dakika bir sus.
Dinle bakalım.
Bir sus. Bak karşıdan. Bak. Hocam dinle. Hocam. Bak yemin ederim kurt sesi geldi. Yeminle söylüyorum sana kurt. Bak. Bak. Karşıdan geliyor. Musa duydun mu sesi? Hocam duyuyor mu? Bak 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 bak.
Çekmiyor değil mi?
Yok hocam karanlıkta gözükmüyor şu an. Ama bak karşı var ya karşı. Uf. Hemen karşımızda.
Bak şu vadiden geliyor bak.
Şu aha boğazdan boğazdan. Arkadaşlar siz şu an göremiyorsunuz ama hemen karşımızda bizim çayın olta attığımız yerin karşısında bir hafif bir boğaz var. Boğaza kadar herhalde bizim yemek kokularından mı? Ayıptır söylemesi kanat manat da yapmıştık da onun koku. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Vallahi karşıda kurt var. Sana bir de yemin ediyorum bak. Musa gir abi gir gir gir.
Şimdi bu çiftleşme zamanı ya.
Ben bilmiyorum abi gir gir.
Muhtemelen ondan bu eş bulmaya çalışıyor.
Abi gir gir. Son gecemizdeyiz. Hani demin öyle bir latife yapalım, espri yapalım, fındık kıracağız falan muhabbete. Gerçekten ilk defa başımıza geliyor. Yıllardır buraya ineriz. <clears throat> Ya bizim yanımıza kadar domuzlar geliyor. Tilki görüyoruz mesela biz. Tavşanları çok görüyoruz burada. Ördek devamlı geliyor. Ya burası zaten bakir bir bölge. Ama ilk defa yani belki 20 yıldır buraya iniyorum. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Hemen mekanımızın çayın karşısında kurt sürüsü geldi. Ya bir hayvan mı kovalıyorlardı da onun için geldi. Ulumaya başladılar. Musa hocam ne diyeceksin? Yani gerçekten ya şu an bir ufaktan bir panik yapmadık mı yaptık yani. Yanımızda bizim silah yok. Biz prensip olarak ekipçe arkadaşlarım da dahil hayvan öldürmeye karşıyız. Zaten mümkün olduğu kadar da balıkları hep yakala bırak yapıyoruz. Yani eve bile götürmüyoruz. Kimseye de balık vermiyoruz. Prensip olarak karşıyız silaha, tüfeğe karşıyız. Ama bundan sonra herhalde buraya inerken yanımızda bulunsa mı acaba?
Yani
Neyse arkadaşlar biz bir güvenlik amaçlı olabilir.
güvenlik amaçlı bir şey almak lazım yanımıza.
Biz bir ufaktan panik var mı? Şu an var. Yani hakikaten en yakın yerleşim son gecemiz.
Son gecemiz. Bu gece de sabah gideceğiz.
Sabah işte sokağa çıkma yasakları bitiyor ya, sabah 5'te çıkacağız yola buradan.
İnşallah yolumuzda bir şey çıkmaz.
Yani hocam o zaman şey yapalım.
<laughs> O saatte saat 5-6 gibi mutlaka.
Gün ışımasını bekleyelim. Gün ışımasını bekleyelim. Arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için. Güzel geri dönüşler de alıyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden de. İnşallah beraber kanalımızda büyüyüp gidecek. Sizlerle bu ortamları da paylaşacağız. Ama bu akşam bir ufaktan Yusuf var şu an.
Kapatıp kapımızı kilitledik. <laughs> Musa da demin onu diyor. Ben diyor tuvalete muvalete gidemem. Ben de gidemem arkadaş bu saatten sonra dedim yani. Tuvalette bir 20, 15-20 metre uzakta. Bu tuvalet işi de bitti bu akşam. Çayı da az içeceğiz zaten. İkişer bardak çay içip yeter dedik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, sağlık, sıhhat, uzun günler diliyorum. Hocam Allah'a emanet, hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun efendim. Sağlıcakla kalın.